Bilmediğim bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Süper kahraman oyunu herhalde. Ben daha önceden oynadım, baktım arkadaşlar, güzel şeyler var. İlk önce ne yapalım? Şöyle bir koşalım. Araba burada, araba çalalım. Yani bu süper kahramanlık oyunu değil, çalma oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Aha, araba bulduk. Tabii araba. Araba gelir misin? Hop, ışıkta dur bakayım. Arabayı çalarsam bu sefer de polis geleceği için arkadaşlar. Arkadaşlar şeydik. Hemen arkadaşlar ben şuradan bir helikopter çalacağım. Burası şey aslında arkadaşlar. Şey gibi düşünebilirsiniz. Neydi bunun adı ya? Askerlik yeri gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Helikopter şimdi alalım. Hop. Hop. Havada atladık. Hayır, kalk kalk. Oyun hileli değil arkadaşlar. Ben gerçek oynuyorum. Hadi hızlı hızlı. Ben sizin şimdi işinizi bitirmedim ya. Kaç kaç. Duman çıkıyor. Arkadaşlar tank almaya gideceğim. Bu ne anlamadım gitti şimdilik ya. Bir de bu çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çark çıkmış, yani ne alabilirsiniz diye. 3 tane sayacağım arkadaşlar. 3 saniyede ne çıkarsa onu alacağız arkadaşlar. 3, 2, 1, 0. Bastım arkadaşlar. Stop dedim. Para çıkmasın. Ya da açlık da çıkmasın. Silah ya da şu elmastan çıksa daha güzel olurdu da çıkmadı. Maalesef. Böyle gidelim. Şöyle bir tane bomba gönderdik. Hadi hızlı biraz. O bombaları nereden gönderiyor arkadaşlar? Şuradan bakın arkadaşlar. Tam şuradan atıyor. Ben şimdi tank almaya gideyim arkadaşlar. Tankı aldıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Geldik diyebiliriz. Helikopteri burada koyalım. Çünkü patlayabilir arkadaşlar. Tam aha arkadaşlar. Bak yine göz. Evet arkadaşlar, şimdi 10 saniye sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ne çıkacak? Bomba çıksın. Para çıkma. Para çıkma. Job çık job. Job hadi job yaparsın. Yapamıyorsun. 1500 lira. İyi. Yine para aldık arkadaşlar. Hayır, ben gitmek istemiyordum oraya da. Arkadaşlar şimdi bu helikopter burada dursun. Dursun, karşıdan da hemen. Hangar zaten şurada arkadaşlar. Hangarda tank var. Onun hemen yanında da bilmiyorum, herhalde şey vardı. Helikopter, ama helikopteri sürüyorum. Helikopterle yavaş yavaş gideyim o zaman arkadaşlar ben. Şöyle ses çıkartmadan. Arkadaşlar helikopteri suyun yanına bırakalım. Hop hop hop. Hop. Gelin. Atladık arkadaşlar. Sen burada dur. Gidersen de sevmiyorum o zaman sana. Ben nereye attı helikopter ya? Çıkamıyorum da. Siz nasıl bir şey yaptınız? Arkadaşlar ben biraz yani oraya gideyim geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca gidelim şuraya. Tank alacağız da nasıl alacağız? Arkadaşlar kusura bakmayın da bu bizimki tövbe estağfurullah şey gibi gidiyor. Küfür olacak da arkadaşlar. Mal gibi gidiyor, kusura bakmayın da arkadaşlar. Şuradan çıkayım mı? Çıksam askerler gözüyor. Nasıl çıkacağız? Yine bundan çıktı. Arkadaşlar bu reklam değil. Bu bize şey vermeye çalışıyor. Mesela arkadaşlar eşya vermeye çalışıyor. Ondan da şey. Yani arkadaşlar ben bunu bir daha bir çevireyim arkadaşlar. Bu çok gelebiliyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunun şeyi. Evet arkadaşlar, şimdi stop geldim, direkt basacağım. Bastım. Ne çıkarsa şansıma. Silah. Yelek çıkacak. Her zaman gibi. Bu sefer de değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Bir kere de şu silah çıkmıyor. Silahlarım şu arkadaşlar. Göstereyim size ben. Bir tane pompalım var, şöyle bir şey. Bir tane şöyle oyun dansı var arkadaşlar. Bir tane de tabancam var. Bir tane de beyzbol sopası gibi bir şey. Askerler gördü. Koş. Ya hak. Bismillah. Koş koş koş. Koş. Tank tank gel buraya tank. Bin. Hop geldim. İşiniz bitti. Ne yapıyorsunuz oğlum, o kim vuran?
Bam. Asker diye bir şey geldi. Savaş oyununa çıktık iyice. Süper kahraman oyunu, ben aslında iyilik yapmam lazım. Ne yapıyorum? Ben hiç tank kullanmamış gibi <laughs> kullandım aslında diyeceğim de gerçek değil arkadaşlar. Gerçek hayatta kullanmadım ama oyunda kullandım. Havaya attık. Bu videoda eğlenelim arkadaşlar. Şurada bir şey mi oluyor? Direkt oraya koş. Hayır. Hop. Tank devrilecek. Nereden polis geliyor, nereden gelmiyor bakalım. Hemen şuradan gitsek benim gideceğim yer şurada bir yerde arkadaşlar. İnşallah yetişemezler. Bak yine şey bastık. Bir şey olmaya başladı. Ne oldu be? Kamera yok arkadaşlar. Bir tane kamera var. Bu da dış kameradan arkadaşlar. Polis gitti. Artık rahat rahat gidebiliriz. Bak yine çıktı ya. Arkadaşlar bu çıktığında direkt şey yapacağım arkadaşlar. Size göstermeyeceğim. Ne çıkarsa arkadaşlar söyleyeceğim ama göstermeyeyim arkadaşlar. Canınız sıkabilir diye. Bu yüzden göstermeyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Hemen deyip oyunumuza geçelim. Her şey gitti zaten. Of. Biraz eğlenelim yani, değil mi? O sırada ben Cerenimo. Al bakayım. Hem patladı ama patlamadım mı da? Al bakayım. Arkadaşlar bu bölümün gelmesini istiyorsanız bu yorum yapın arkadaşlar. 100 bin beğeni gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Tamam. Ölmedim. Biraz eğlenelim ya. Evet arkadaşlar, şimdi burada ama polisler kaçıyor benden arkadaşlar. Ulan hainler. Arkadaşlar yarın bir video gelecek. Uf. Hain derken arkadaşlar kusura bakmayın. Yarın Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Bam. İnşallah şey gelecek arkadaşlar. Minecraft videosu. Hemen hızlıca gidelim.
Öldür. Robot sen ne ara geldin? Gel bakayım robot. Robot aşağı insene, ben sana bir gününü göstereyim. Sen de tek yersin bak. Oğlum aşağı in ya. Aşağı in aşağı. Aşağı insene. Hadi. Ya aşağı in. Arkadaşlar bu sefer full beraber izleyelim ama reklam gelecek. İzleyelim yine de arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Ürünün denizde akmadığını, bulaşmadığını göstermiş.
Bu ne be? Nasıl bir reklam?
Uygulaması çok pratik. Gördüğünüz gibi. Çok açık.
Hadi hızlı. Ben istemiyorum, demek ki bu yine çıkıyor. Hep aynı şeyler çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor. Benim şansıma da anca çıka çıka şey çıkar arkadaşlar. Hastane şeyi. Şu job'dan şunu istiyorum arkadaşlar ya. Kaç tane oldu saymadım ama 30 şey olmuş arkadaşlar. 31 tane olmuş. Ya oğlum havaya gitmesene, ben kaçıyorum. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmek üzereyiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Suya bandık. Görüşmek üzere arkadaşlar. CRDM.